Yeter artık Çağdaş, gitme. Yeter be. Koskoca kulübü ne hale getir? O hepsini al git, yeter ya. Takım top oynamıyor. Takım top oynamıyor.
Çağdaş Atan'ın gitmesi lazım. Abdullah Avcı'nın gelmesi lazım.
Çağdaş istifa!
Maalesef Çağdaş Hocam bizim umutlarımızı yerle bir etmeyi çok seviyor. Çağdaş Atan'ı istemiyoruz artık. Çağdaş Atan istifa.
Abi Galatasaraylıların hepsi adamdır. Ali Koç da e, Ali Koç'a muhtacız, lütfen gitmesin. Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon.
Abi biz ikinci şampiyonluğumuz Fenerbahçe şampiyon olmaz, Ali Koç'tan da bir şey olmaz abi.
Teşekkür,
İnşallah Galatasaray şampiyon.
teşekkür ederim.
İnşallah Galatasaray şampiyon.
Teşekkür ederim.
Çağdaş'ın gitmesi lazım bir an önce.
Evet, sen geçen maçta öyle söylüyordun.
Aynen aynen. Ama Bugün çok kötü.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Hiç hazırlanmamış. Sanki Fener hazırlanmış. Çağdaş hiç hazırlanmamış takımı. Öyle hissediyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil. Ben yani, daha önce Galatasaray Başakşehir maçına gittim. Orada iki tane topçu söyledim. İkisi de gitti. Aynı şekilde bugün de Çağdaş'ın gitmesi lazım. Abdullah Avcı'nın gelmesi lazım bir an önce.
Teşekkür ederiz.
Ben
Geçen gün de söyledim. Yeter artık Çağdaş, gitme. Yeter be. Koskoca kulübü ne hale getir? O Deniz Türüç zaten oynamadı ama onu da al. Hepsini al git, yeter ya. Takım top oynamıyor. Takım top oynamıyor.
Şey abi, Başakşehir takımı çok kötü oynadı abi ya. Bence ben şike olduğunu düşünüyorum.
Hadi ver mesajını.
Abi ben abi ben normalde Beşiktaşlıyım. Ba- Başakşehir maçına geldim. Abi rezalet bir takım.
Sen neler düşünüyorsun?
Bence rezalet bir takım aynı ama yine de iyi oynadık. Bence tebrik etmeli bu takımı. Ben bu kadar.
Teşekkür ederim. Hadi ver sen de gel
Beşiktaş.
Çağdaş Atan'ın gitmesi lazım. Abdullah Avcı'nın gelmesi lazım.
İlk önce abinden alacağım, sonra senden. Fenerbahçeli hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Kötü. Ali Koç istifa etmesini istiyorum.
Yakışıklı, sen neler düşünüyorsun?
Abi e, güzel maç oldu da Ali Koç istifa etsin artık, bıktık. Yazıklar olsun artık yani abi. on üç yaşındayım, bir şampiyonluk göremedik. Ali Koç istifa!
Teşekkür ederim. Sıkma canını. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Bugünkü maç çok kötüydü. İki takım içinde. Başakşehir sahada hiç yoktu. Ee, Başakşehir'in kötü oynamasını da anlamıyoruz. Yani özellikle Fenerbahçe maçlarında gerçekten çok kötü oynuyor. Ee, Çağdaş Hoca bilmiyorum, bazı oyuncuları oynatmıyor bu maçlarda.
Gitmeli mi?
Ya gitmeli diyemem ama Deniz'i neden oynatmadığını hala bilemiyoruz. Yani o kadar kırk dakika kırk beş dakika ısıttığı oyuncuyu neden oynatmadı mesela? Onu sormak lazım hocaya.
Teşekkür ederiz abi kendine. Neler düşünüyoruz bugünkü maçla ilgili?
Abi güzel oynadı. Fener de güzel oynadı. Ama Ali Koç istifa diyorum artık. Başka da bir şey demiyorum.
Fenerbahçelilere mesaj var mı?
Bir şey demiyorum abi ya. Ali Koç istifa sadece.
Teşekkür ederiz kendine bak. Gel abi. Gel. Abi nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Maç bugün yani Fenerbahçe artık yönetim değişmesi lazım.
Ali Koç istifa.
Yani gerçekten Ali Koç istifa.
Yönetim hoca gitmeli mi diyorsunuz?
Kesinlikle.
Var mı bir başkan adayınız?
taze, Taze kan, taze kan.
Kim gelmeli sizce?
Yani değişik olsa da kim geliyorsa gelsin. Gelsin yani artık.
Abi
yani bu fırıldak halde kurtulmamız lazım.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle. Kolay gelsin.
Kendine hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Maç güzeldi, çekişmeliydi ama e, Fenerbahçe Aziz Yıldırım'ın artık gelme, geri gelmesi lazım. Ali Koç'un işi değil bu iş. E, Aziz Yıldırım'ın geri gelmesi lazım. Bu takım Aziz Yıldırım'ı istiyor, şampiyonluk istiyor. Fenerbahçeliler artık eski günlerine geri dönmek istiyor.
Teşekkür ederim. Aziz Başkan'a bir mesaj var mı kameraya?
Aziz Başkan'ın kesinlikle bu takıma sahip çıkması ve geri gelmesi lazım.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Hadi söyle bakalım.
Yani bu bu maç bence çok adil olmadı ya. Gerçekten. Ben bu maçı izlemek istemezdim.
Peki, teşekkür ederim.
geldim, Yani geldim de babamla biz yani gelmek istedik.
Olsun, İyi yapmışsın.
İyi akşamlar. Teşekkür,
teşekkür ederiz. İyi yapmışsın. Biz ilk önce babadan alıyorum. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Çok kötü. E, hayal kırıklığına uğradık. Yani Başakşehir bizi mahvetti.
Düzelir mi peki?
İnşallah düzelir diyelim.
Yakışıklı neler düşünüyorsun?
Ya Başakşehir bu maç standartlarının altında oynadı. Yani Avrupa kalitesinde bir takım. Yani bu takımın Avrupa çıkmasını istiyoruz ama bu maç yani çok kötü bir oyun sergiledi. İnşallah düzelirler.
Yakışıklı sen neler düşünüyorsun?
Ee, bence Başakşehir maçı çok kötü oynadı. Zaten Fenerbahçe'nin kazanacağı çok belliydi. Ee, zaten Başakşehir'in kualitatif gücü çok düşük olduğu için yenileceği çok belliydi.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi bugünkü maç Fenerbahçe şansa kazandığını düşünüyorum. İlk yarı Başakşehir'in aşırı bir üstünlüğü vardı. Piatek penaltıyı kaçırmasaydı. Sağlık olsun abi. Fenerbahçe hiçbir zaman da şampiyon olamayacak. Allah'ın izniyle. Biz, biz yine oluruz abi. Biz ikinci şampiyonluğumuz oluruz. Fenerbahçe şampiyon olmaz. Ali Koç'tan da bir şey olmaz abi.
Teşekkür ederiz. Mommo hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi bugünkü maç vallahi Fener şansı yani zaten baştaki penaltı oyunun bütün kaderini değiştirdi. Öyle.
Galatasaraylılara bir mesajın var mı?
Abi Galatasaraylıların hepsi adamdır. Ali Koç da e, Ali Koç'a muhtacız, lütfen gitmesin. Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi bugünkü maçta nasıl desem? Ee,
Beğendin mi oyunu, futbolu?
Abi Fenerbahçe rakip iyiydi. Kadrosu da iyiydi. Bizimki de iyiydi. Bence en verebileceğimiz en güzel performansı da verdik bana göre ama kaçırdığımız da orada oldu.
Peki Başakşehirlilere bir mesajın var mı?
Umudunuzu kesmeyin.
Teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyorsun?
Galatasaray şampiyon. Şampiyon Cimbom.
Bugünkü maçı nasıl değerlendiriyorsun?
İlk yarı Başakşehir çok iyiydi.
Evet.
İkinci yarı işte Fenerbahçe'miz her zamanki gibi ama Ama yine de Ali Koç istifa değil mi babacığım?
Evet. Yönetim ve hoca gitmeli mi sizce?
Kesinlikle gitmeli.
Var mı yerine bir aday, başkan adayı?
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım abi, başka kim olabilir ki ya?
Aziz Başkan'a bir mesajınız var mı?
Aziz, Aziz Başkan bizi bırakma, başka yok. Taraftarız biz, çekeriz cefa. Aziz Başkan bizi bırakma. Gelecek, gelmesi lazım. Başka bir şey yok.
Yakışıklı, sen neler düşünüyorsun?
Ee, aynı şey.
Fenerbahçelilere bir mesajın var mı kameraya doğru?
Ali Koç istifa ediyor.
Peki, teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Kavga
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Kavga var dediler, geldik, bir cacık yok yani burada.
Hangi takımlısın sen?
He? Başakşehir.
Başakşehirlere bir mesajın var mı?
Yok.
Tribünleri doldursunlar mı?
Doldursunlar. Hepsi adamın dibidir yani Başakşehir.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Teşekkür. Ne düşünüyorsun bugünkü maçla ilgili?
Maç güzel bir maç değildi. Çok keyifsizdi. Ali Koç'un da istifa etmesini istiyorum.
Sence Fenerbahçe'de yönetim hoca kalmalı mı?
İkisi de istifa etmeli. Ali Koç istifa!
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Penaltının kaçırılması kırılma anıydı. Penaltı kaçırılmasa maç çok farklı değerlendirilebilirdi. Çağdaş Hoca'nın da istifa etmesini istiyoruz çünkü yönetemiyor.
Takım çok kötü abi.
Sizden de alalım. Neler düşünüyoruz abi?
Ya abi takım numara şu an çok kötü. Haftalardır böyle. Geçen maçta zaten galiba yani son on maçta iki galibiyetimiz var. Hiç galibiyet yok. Yani Çağdaş Atan artık istifa etmesi lazım. Yani hiç bir galibiyet aramıyoruz. Daha zor galibiyet alıyoruz. Öyle yani. Maç çok kötü yani.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz.
Eyvallah abi,
Nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü maçı?
Abi ben Arkadaş yok arkadaş konuş.
alacağım senden.
Abi ben Başakşehir kurulduğundan beri bu kulübe gelip bütün maçlarına gelen bir insanım, anladın mı? Yani iki bin on dörtten beri on bir senedir bütün maçları şu kadardım ben burada maça geliyordum. Ama olmaz bu şekilde. Biz her sene şampiyonu belirleyen taraftardık yani, anladın mı? Ama böyle olmaz. Bu takımın kendine bir çeki düzen vermesi lazım. Şampiyon olduk biz zamanında. Yani yönetim istifa diye mi bağıralım burada? Olmuyor yani.
Sizden de alalım.
Ha, vallahi bu gidişle çok zor şampiyonluk bir daha görmemiz. O Okan Buruk süresi çok iyiydi. Çok güzel, takımımız da çok iyiydi. <laughs> Bu kadar abi daha
Teşekkür şey ederiz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Abi Başakşehir ciddi şekilde çok kötü oynadı bugün. Fenerbahçe zaten şampiyonluk için mücadele veriyor. Uzun süredir şampiyonluk alamıyor. Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Böyle bir defansif futbol olmaz. Bu futbol Başakşehir'e yakışmıyor. Çağdaş Atan'ın istifa etmesini istiyoruz.
Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Abi ben arkadaşım o kadar doğru bir şey dedi ki gerçekten. İki, iki verilmeyen kırmızı kart, üstüne bir penaltı, kaçan penaltıyım. Maçı verdi, Allah razı olsun. Bütün neşemizi aldı. Dakika kaç? yirmi dakika erken çıktık maçtan. Böyle bir maçtı yani.
Sizden de alalım.
Yani umudumuzu bizim kesen oyuncularımız değil. Sahada ne yaparsak yapalım kazanamayacağımızı hissediyoruz. Hiçbir şekilde kırmızı kartlarımız verilmiyor. Bir penaltı verildi diye on tane de hakkımız olan pozisyon verilmiyor. Yani liyakat olmadığı sürece, adalet olmadığı sürece biz yeşil sahada sadece topun nasıl döndüğünü göreceğiz. Başka hiçbir şey izlemeyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi şu şekilde söyleyeyim. Bu şimdiki maçı değerlendirmeyeyim de son on sezonda Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu dışında herhangi bir statta ya da olimpiyat stadında falan yapsaydı maçlarını abi, Fener'in en az üç şampiyonluğu vardı.
Akustik olarak abi yani Fenerbahçe'nin stadı çok geride kaldı. Şükrü
Yönetim ve hoca sizce devam etmeli mi?
Abi Mourinho'nun tazminatının altından kalkamaz. Ali Koç da yani şu, şu şekilde söyleyeyim. Ali Koç eğer akıllı davranırsa abi yeni bir stat projesiyle yeni bir hava yakalar. Bu şekilde Fenerbahçe seri yakal şampiyon olmaya şey yapabilir.
Fenerbahçeliler son bir mesaj var mı? Kameraya doğru.
Fenerbahçeliler abi. Şükrü Saraçoğlu'nun sosyete stadından bir an önce kurtulmamız lazım abi.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Ali Koç istifa. Bugünkü maçı.
Yani Başakşehir biraz daha iyi olabilirdi ama maalesef. Yani Fenerbahçe şu an şampiyonluk şeyinde olduğu için daha iyi oynadı. Olsun.
O zaman Başakşehirlilere bir mesaj var mı?
Ee, umudumuzu yitirmeyelim. Umarım bir gün <laughs> şampiyon olacağız bir de. Önümüze bakalım diyorum.
Teşekkür ederiz. Fenerbahçeli hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun maçı?
İyiyim abi. Güzel maçtı. Atmosfer fenaydı. Güzeldi abi.
Fenerbahçe'den ne umuyoruz?
Abi bir şey ummuyoruz. Ali Koç gitsin yeter artık. Bıktık vallahi yani. Bitmiyor abi, gitsin Ali Koç ya vallahi. Keşke yenilseydik abi. Bu böyle olmaz. dört senedir her sene hoca değiştiriyor. Her sene ikinciyiz abi.
Fenerbahçelilere son mesaj var mı?
Son mesaj abi, umutlanmayın. Boşere şampiyon falan yok abi. Ali Koç gidene kadar böyle.
Teşekkür ederiz. Sıkma canını. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi Fenerbahçe geçen hafta Beşiktaş'a kaybetti. Bu hafta moralsiz de Başakşehir'in bu maçı kazanması gerekiyordu Avrupa'ya gidebilmek için. Ama e, kazanamadılar. Çağdaş istifa etmesi lazım bence. Yani bu gidişle Avrupa'ya gidemez yani.
Sizden de alalım.
Yani abi arkadaşında da gibi var abi.
Çağdaş Hoca kalmalı mı?
Ne abi?
Çağdaş Hoca kalmalı mı?
Kalmamalı abi.
Başakşehirlilere bir mesajın var mı stadı doldurma konusunda?
Abi herkes gelsin, bekliyoruz. Misafiriz, misa şey, misafirlerimiz her zaman kapımıza açıklar abi. Herkes bekliyor.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Neler düşünüyorsun bugünkü maçla ilgili?
Ben öncelikle Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Çağdaş Atan'ın istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu, ben bunu Trabzonspor maçında da demiştim.
Evet.
Bu kanalda da demiştim. Hala istifa etmedi. Bir dahaki sezon inşallah Avrupa potasına, hatta şampiyonluğu oynayacağız. Bu semte sahip çıkmamız lazım. Biz bu semtin çocuklarıyız abi.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Vallahi Beşiktaş'taki oynadığı gibi oynamadı. Çağdaş belli bu takım hocası değil artık.
Hmm, gitmeli mi?
Yüzde yüz abi. Çağdaş istifa!
Gelmeli peki?
Abdullah Avcı.
Var mı ona bir mesajı?
İnşallah gelir. Hocam sizi bekliyoruz hocam. Lütfen gelin ya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umudumuzu kaybetmeyelim dedik. Bekledik ama maalesef Çağdaş Hocam bizim umutlarımızı yerle bir etmeyi çok seviyor. Çağdaş Atan'ı istemiyoruz artık. Çağdaş Atan istifa.
Teşekkür ederim.
Abi öncelikle Fenerbahçe güzel bir maç oynadı. Tebrik ederim onları. Ee, Çağdaş geçen seneydi abi. Bu sene kendini toparlaması lazım ya da istifa etmesi lazım abi. Öyle.
Peki teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Maçı değerlendirmem, Ali Koç istifa etmesi lazım.
Kim gelmeli sizce?
Efendim?
Kim gelmeli sizce?
Kim gelecek gelsin?
Hoca ve yönetici gitmeli.
Aziz Yıldırım desin, Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım'a bir mesaj var mı kameraya doğru?
Gelmesini istiyorum bunun.
Teşekkür ederim.
Ben
Vallahi iki takım da güzel oynadı. Başakşehir'e de başarılar diliyorum öncelikle tekrardan. Geçen hafta da söylediğim gibi. Başakşehir de güzel oynadı. Fenerbahçe'miz de çok güzel oynadı. Ali Koç da istifa edecek. Bu takım inşallah düzelecek. Başak...
Kim gelmeli peki?
Vallahi iki adayımız var. Mahmut Uslu var. Hakan Bilal Kutlualp var. Ben Hakan Hammi destekliyorum inşallah.
Var mı ona bir mesajı?
Vallahi abi imzaların hemen bir an önce toplanıp gelmesi lazım. İmza kampanyalarının hızlanması lazım. Başka da bir şey demek istemiyorum abi. Ben öyle Aziz Yıldırım'ı çok seviyorum ama artık Aziz Yıldırım dönemi değil. Yeni yeni kişilerin gelmesi lazım. Gençlerin başkan olması lazım. Aynı Hakan abi gibi kişilerin başkan olması lazım inşallah.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
Neler düşünüyorsun Fenerbahçeli?
Yani Fenerbahçe e, ilk önce Ali Koç istifa. Maç gayet güzeldi, kaliteliydi. Yani dört bir yenmesine sevindim Fenerbahçe'nin. Başakşehir'de gayet çok çok iyi oynadı. Tebrik ederim. Yani bu kadar.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Şampiyon! Şampiyon Beşiktaş!